TÜSİAD daha 2 gün önce hem sanayici hem işveren hem de çalışan mutsuz dedi biliyorsunuz. Enflasyonla mücadelenin maliyetlerinden, suistimal ve kayırmacılıktan, siyasi tutuklamalar artarken gerçek suçluların salıverildiğinden söz etti. Suç işlemek amacıyla örgüt kurmanın şirket kurmaktan daha kolay hale geldiğini söyledi. Tüm bu çığlığın ardındaki temel neden ise sanıyorum ifade ettikleri şu sözde saklı. İhracatçı kan ağlıyor, ithalatın cazibesi artıyor. Durum niçin böyle? Dolar baskılanıyor da ondan, dışarıdan ithal etmek bunu yurt içinde üretmekten daha ucuza geliyor da ondan. Eskiden yerli malı haftası yapılırdı. Artık bütün bir yıl ithal malları senesine dönüştü de ondan. <laughs> Haydi diyelim eller havaya. Getir yurt dışından sat millete. Kolay para. Ya da yap köprüleri, yolları, havaalanları, hastaneleri, bırak torunlar ödesin. Oo, eller havaya. Deliler ülkesine döndük vesselam. Bunun adı ne ülke yönetimi ne de ekonomi yönetimidir. Bunun adı çok başka bir şeydir. Gerçekten ülkemizin ekonomi modeli ne? Bileniniz var mı? Bakan Nebati döneminde hani şu meşhur epistemolojik kopuşun yaşandığı ve ortodoks politikaların terk edildiği dönemde kucaklarında buldukları durumu sanki bir ekonomik modelmişçesine yeni ekonomi modeli yani YEM olarak adlandırmışlardı. Sonra bunun adını TEM yani Türkiye Ekonomik Modeli yaptılar. İçinde bulunduğumuz yüzyılın adını da biliyorsunuz Türkiye Yüzyılı koydular. Yani görüyoruz ki adlandırma yaparken maşallah hiç ellerini sakınmıyorlar. En üst perdeden coşuyorlar. Ama bakıyorsunuz içleri hep kofti. Daha o sene içerisinde bunun böyle olduğu çok net anlaşılabiliyor. Geçen sene emekliler yılıydı. <laughs> Hallerini gördük. Bu sene aile yılı, Allah korusun diyelim. Yeni ekonomi modelinde Türk lirasının değer kaybetmesine bağlı olarak oluşan rekabetçi döviz kurları sayesinde cari işlemler fazlası oluşacağı, döviz bolluğu ve düşük faizlerle birlikte üretim, yatırım ve istihdamın artacağı ve nihayetinde enflasyonun düşeceğini öngörmüşlerdi. Peki öyleyse niçin dövizi baskılıyorsunuz? İlk söyledikleri faizi düşürelim, enflasyon düşsün anlayışıydı. Enflasyon daha da azdı. Şimdi doları baskılayalım, enflasyon düşsün diyorlar. Yine başaramayacaklar. Çünkü üretimi bitirdiler. Çünkü insanların alım gücünü erittiler. Azınlıktaki 10 milyon kişiyle koca ülkeyi döndürmeye, ekonomiyi ayakta tutmaya çalışıyorlar. Geride kalan bu 75 milyon ise elbette sabır dilemeyeceğim. Allah akıl fikir versin diyorum.